Amerikan Başkanı Donald Trump ve eşi Melania Trump arasında esen soğuk rüzgarlar sıklıkla basında yer alıyor. Özellikle geçtiğimiz gün Cumhuriyetçilerin kongresinde konuşan Melania Trump'ın Donald Trump'ı öpmek istememesi dikkatlerden kaçmadı. Diğer yandan geçtiğimiz gün basın toplantısı sırasında Melania Trump'ın Ivanka Trump'a attığı bakışlar sosyal medyada en çok konuşulan konu oldu. üç Kasım'da yapılacak olan Amerikan başkanlık seçimleri için kolları sıvayan Trump seçim çalışmalarına devam ediyor. Çalışmalar kapsamında Melania Trump eşine destek olmak için Cumhuriyetçilerin kongresinde bir konuşma yaptı. Konuşma bittikten sonra eşini öpmek için harekete geçen Trump beklenmedik bir hareketle karşılaştı. Melania Trump, Donald Trump'ı öpmemek için kafasını çevirdi. Kongre sırasında bir araya gelen Melania Trump ve Ivanka Trump arasında da gerginlik kameralara yansıdı. Birbirine başlarıyla selam verdikten sonra Melania Trump'ın Ivanka Trump'a attığı bakışlar herkesi hayrete düşürdü. Melania Trump geçtiğimiz yıllarda da eşinin elini tutmamak için elinden geleni yapmıştı. iki bin on sekiz yılında yaşanan olayda A B D Başkanı Donald Trump ve First Lady Melania Trump, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve Brigitte Macron'u ağırlamıştı. Ziyaret sırasında Trump eşinin elini tutmak için mücadele etse de başarılı olamadı. Trump, Melania'nın elini her tutmaya çalıştığında reddedildi. Trump başkan seçilmesinin ardından da eşiyle arasının iyi olmadığı yönündeki iddialar her zaman gündem oldu. İddiaların bu şekilde gelişmesinin nedeni ikilinin sürekli olarak kameralar önünde garip davranışlar sergilemesi. Bu davranışlardan biri de Donald Trump A B D başkanı olduğu sırada gerçekleşmişti. Tören sırasında eşiyle konuşan Trump önünü döndükten sonra Melania'nın yüz ifadesi kameralara yansımıştı. Başkan olduğu gün Beyaz Saray'a giden Barack Obama ve Michelle Obama ile görüşen Donald Trump yine garip bir hareket gerçekleştirerek başkan olduğunun ilk günü gündem olmuştu. Beyaz Saray'a geldikleri sırada arabadan inen Trump eşini arkada bırakarak Obama ile tokalaşmaya başladı. Arkada kalan Melania Trump ise sonradan gelerek Obama çiftiyle selamlaştı. Bu görüntüler yayınlandığı dönemde herkesi hayrete düşürmüştü.